Arkadaşlar bakın, doğa çok güzel. Burası LPS Pompon TV'yi. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aa, bir prenses gördük sanki.
Merhaba arkadaşlar. LPS Pompon TV kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Aleyna. Ben de çarşıdan geliyordum. Rastlantı oldu çünkü oyun hamuru tahtası ve oklavamı size aldım. Sizinle açmaya ne dersiniz? Önce masamıza gidelim. Evet. Bunu açabiliriz. Arkası da böyle. Bu nereden açılıyordu? Arkadaşlar bizim bir makasımız var. Bunu alalım. Evet, burada bir makas var. <coughs> Buradan kese açacağız. Evet. Evet arkadaşlar, açılıyor. Oklavamız. İlk başta oklavamızı tanıtalım. Şöyle küçük bir oklava. Buradan tutup açabileceğimiz bir şey. Ve poşetimizi kenara koyalım. Böyle bir şey var. Süs. Onu da koyalım. Ve masamız. Ve hamurlarımız hemen açabiliriz. Evet. İçinde yine tekrar bildiğiniz gibi tanıtmıştım. Bu. Bu. Ve kırmızıyı da açmıştık biz. Koyabiliriz. Bunu elimle açmaya ne dersiniz arkadaşlar? Elimizle açalım. Evet arkadaşlar, açmaya gerek yoktur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü zaten sizin de vardır. Her evde böyle, arkası da böyle. Her evde vardır tahta. Yani kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.